YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Realme telefon arayan kişinin ismini söyleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Realme telefonunuzu elinize alıyorsunuz ve buradan ayarlar kısmını açmanız gerekiyor. Ardından menü, araçlar, genel ve kişiselleştirme seçeneklerini bulacaksınız ve buradan arayan kişinin ismini söyle. Eğer bu kapalıysa açık hale getirip kaydet seçeneklerine dokunduktan sonra Realme telefonunuz artık arayan kişinin ismini söyleyecektir. Yani birisi diyelim sizleri aradı. Siz bununla konuşmak vesaire istiyorsunuz ama işte rehberinizi daha önceden kayıtlıysa yüksek sesle telefonunuz bunları anons etsin istiyorsanız ekrandaki aşamaları Realme cihazınızdan takip edebilirsiniz. Hangi model olduğu da fark etmiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.